Olmaz odada bir evde her gün on adam, şaka değil hayat iyi kardeşim, çıktı komadan. Tıkalı burnum kalmışım yine dün geceden. Polisler gelmeden açtım ortamı felede. Lakabım Tony, yaşantımız Sopranos. Dünya koca bir fanus, onun altında Barbaros. Bağlı kaldım tek dişi köpek.
Buraya mayın vereceğim.
Amına koy.
Span yapmayalım, bağırmayalım.
Kurallara uyman lazım, farkında mısın?
Ya ne kuralı sikerim şimdi kuralı.
Oğlum
Ya aga yemin ediyorum var ya 5 yaşındaki çocuk yapmıyorum.
Çocuk mu yapmıyorsun? Gelmiyor.
Bağır sen de buradan bağır.
Rifle var mı? Mermi lazım. Bir şarjör mermim kaldı.
Eyvallah.
Oğlum hepsini aldı gidiyor. Ya amına koyayım, bir şarjör mermim vardı. Götünü sikeyim senin.
Çaktırma, çaktırma.
Birazdan Ben göreceğim onu.
Ata kabına dönüyoruz. Kabı yemişler.
Gelin beyler.
Kardeşim, ne yapıyorsunuz kardeşim? Ben geri geldim.
Oo medik
Lojiye attım.
Odağa
Atamadım.
Onu. Onu. Ölmedim.
Kaçır.
Arves nerede? Arves köprüden gittikten sonra. Aa geldim. Vur. Yine mi geldiniz lan siz? Ananı sikeyim. <laughs>
Evet arkadaşlar, bugün Black Coast'tayız. Helikopter turumuzun ikinci günündeyiz. Black Coast'un dağlarında güzel bir manzaraya karşı arkadaşım Can'la birlikte güzel bir maceradayız. Bugünkü amacımız bir loji wipe'lama. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Umutlarımı sattım, ümitlerimi bana hiç sormayın sakın. Çocuktum ona kaldım, belki bir
Transport imha.
ama zalimdin, koydum adını hain.
Mayına basarsan yanı.
İmha.
Amına kodum.
Gel senin amına. Koyarım.
Plan belli. Sonra
Bak bir tane daha yap. Üçgen yap burayı.
Yani yani
Yani yani yani anamın amı gibi yani.
Bu ne kanka? Al.
Kapatın oğlum, kapatın.
Buraya amına koyayım.
Lan çekil çekil. Çekil.
Ne var lan?
Çekil.
Burada nasıl yaşıyorsunuz? Niçin burayı temizlemek ve
Ne oluyor oğlum? Gibi şov yapıyor.
Dur bak adam Ghost Rider olacak bak bak.
Samo'ya tel atacağız.
Oh no no see.
Direkt yok.
Şey gidiyor. Mangayı 3 kişiye düşür düşür deyip duruyor.
Benim internetim kötü, ben atlıyorum amına koyayım ya. Anasını s**.
Kardeş, piyadeler gelmeden seninle bir öpüşelim ha. Ne dersin?
Öpüşmek mi? O soktum binasında kaç kişi var? 3 kişi yattı, daha ölüyorlar.
Burada mı atlanıyor mu? Allah! Heh, tamam. Vay be. Gerçekten modern bir hap. Sür sür sür, yakınlaşınca sıkacağım. Sür sür sür. Bravo. Arka arkaya iki tane eşek gidiyor.
Going home after dark, crawling sleep for the kill. Everything goes away, dying and coming back, falling into the fray, forcing you off the track, speeding and pulling back, down and then up we go, into the falling snow. Stay closer, be brighter than lightning be.
Patladı.
Be frightening, be lighter than lightning be. Stay closer, be brighter than lightning be. Be frightening, be lighter than lightning be.
Vurdum. Kaçırdım bak amına koyayım.
Gideceğim.
Haram mısın bana bir bilsen, sevmesen de beni özledim sesini, git desem de yine gitmesen. Yıllardır çektim bu hasret bir çilemi, haram mısın bana bir bilsen. Bebeğim benim hayalet sevgilim.